Sabah sabah Kuzey kalkmış. Legolarla oynuyordu. Babasını da <laughs> çağırdı yanına. Tabii ki Penny izin vermiyor oynamalarına, değil mi kızım?
Beni de rahatsız ediyor.
Heh. Eli altında elini yakalamaya çalışıyor. <laughs> Penny, Penny. Ne var kızım orada?
Anne ile David resim çiziyor. Ne çiziyorsunuz?
Spider.
Çizmiyoruz. Boyama yapıyoruz.
Boyama yapıyorlar öyle mi? Güzel gözüküyor. Selam. David'inkine bakalım. David, Spider-Man ne zamandan beri mor?
Mor değil.
O da her yerini kırmızı boyadı. Sonra <laughs> mavi olduğunu görünce üstüne boyadı.
Açıyorum. Hazır. Açıyorum kapıyı. Koş. Açtım. <laughs> Açtım hadi açtım. Gerçekten harika bir mahalledeyiz. Ağaçlar falan çok güzel ya.
Laktoz free mi var ya?
Süt süt yok mu? Singing in the rain. Da, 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 da. Bin arabaya. Arabayı çekeyim mi? Buse bekle istiyorsan şurada. Bu akşam bir toplantım var benim. Ama aynı zamanda bu akşam önemli bir şey oluyor burada Columbus'ta. Yakın zamanda öğrendik. Penny de heyecanlı konuyla ilgili olarak. Bu akşam Dude Perfect buraya geliyor ve siz Dude Perfect izlemeye gideceksiniz. <laughs>
Gerçek mi?
Evet, gerçek.
Aynen. <laughs>
<laughs>
David dün, dün mü evvelsi gün mü Dude Perfect'in en sevdiği YouTuber olduğunu söylemişti. YouTuber'lar olduğunu söylemişti.
Anneciğim.
David mutlu musun? <laughs> Evet, bayıldı. Sen nasıl hissediyorsun Josiah?
O şey mi bu, onların geldiği şov yaptığı bir şey mi?
Anne diyor perfect.
Dude Perfect turu yok mu?
Columbus deyince aklıma geldi. Onların Columbus'a geldi.
Hayır, onların büyük kocaman.
Çünkü full şey yapıyorlar. Bu full, full mu yapıyorlar?
Evine.
Yani on on beş yer geziyor Amerika'da.
Okay. Okay, okay. Ben o isim gördüm.
Şimdi baba açar sana görsün.
Biz e, konuşuyoruz.
Konuşamayız.
İzleyeceksiniz.
İzleyeceğiz.
Konuşabiliriz.
Sadece izleyeceğiz.
Gerçek, no way.
Nice.
Ne?
Oh yeah.
Ha, tahmin edebilir miydin?
Yeah yeah.
Neden?
O zaten yani YouTuber mu falan diye sordu bana.
Corey.
İki kelime mi isim falan.
Ben ben o iki kelime dedim Dude Perfect onu diyecektim. Hani ya inanılmaz tanıdık birileri var konuşma ihtimali olacak ya da babam Columbus deyince dedim ki hani ha şovların birine gideceğiz. Ben şovların birine gideceğimizi de bilmiyordum. Hani orayı yakından geçeceğiz, bir şey yapacağız filan öyle bir şey düşündüm.
No way.
Dude Perfect'le tanışmaya hazır mısın David?
Evet.
Ha? Eğlenceli olacak mı?
I, I know ama ama bunu I know your name.
Yeah, you can tell them.
Forgotten title.
<laughs> You can.
I know Purple Holder.
Forgotten tape.
No way!
Kuzey şimdi fark etti. Şu şekilde onları izleyeceğimizi, orada oturacağımızı.
Canlı olarak göreceksin David. Orada oturacaklar senin önünde. Kuzey'in en sevdiği YouTuber'lar. Bizim de belki en sevdiğimiz yani.
Yeah.
Konuştuğumuz zaman her zaman Dude Perfect ilk üçte geliyor herhalde bizim için. Buse, Josiah ve David bu akşam gidecekler. <laughs> Benim toplantım var. Her zaman olduğu gibi. Ama zaten en çok David gitsin istiyorduk yani. Josiah da çok seviyor. Dolayısıyla çok güzel bir tecrübe olacak onlar için. Bizimkilerden ayrıldım şimdi. Pastör Brent'le buluştuk. Birazdan yemek yiyeceğiz. Oraya doğru gidiyoruz yavaş yavaş.
Arabayı park ettik, beraber Dude Perfect'i izlemeye gidiyoruz. Kuzey çok heyecanlı. Ha? Neresi? Göster bakayım.
Wow. Look at this. Everyone is going. Wow.
Şimdi biletlerimizi okutuyoruz.
Oh, these are good seats. Anne ne? Hangi
Gösterecekler. Çok iyi yerdeyiz. Kuzey, nasıl?
Güzel. Dude Perfect Show'una geldik. Buradan çıkacaklar, sonra gelecekler. Cool cool, spin up wheel, her şey olacak. Gerçekten parti yapacağız. Her yer efsane gibi. O kadar. Çok gerçek. Ben rüyamdayım gibi hissediyorum.
Rüyada gibi misin?
Her yer bakar mısın?
Oradan birisi flashlight'ını açtı. Josiah ile aynı hareketi yapıyor.
There it is. Come on, Dad. I love it. I love it with the food in hand.
They're coming. They're coming. They're coming.
Ladies and gentlemen, please stand to your feet and help me welcome your starting five. Garrett the Purple Hoser Hilbert. Through it all. And if the wheel spins, it's generally him who's forced to answer the call.
Cody Tom! We are going to have an awesome show tonight. Purple Rocks, big Purple Hoser fan over there, Garrett.
No way.
We uh, often like to do.
It's gonna be competition.
Uh, and at the end of this thing, we will eventually.
No.
Nice little repeat. Good stuff.
What?
Wow. No way. They said his name is Tang, which I thought was kind of a cool name. Oh. People of Ohio, does anyone here like Nerf Blasters? That's cool. You're gonna recognize. Start. Oh, yeah. It's actually kind of a nice you.
Swaggy. For a guy of
Okay. Three, two, one more. Oh, three, two,
one. A little cherry on top.
And, and uh, yeah.
Start check.
Three, okay.
Two, one.
We're gonna start here, and we're gonna go with a solid base. Play.
Oh, he's riding the elevator up the stairs. Two, one. <laughs> You almost got me over.
Thank you.
Please don't hurt me, please, man. Please don't see me.
Hey, Spark! Oh, hey, Ty. How's the show going for you? Let's go! Are you kidding me? Deep sea fishing too? How many times did a guy throw up? Angela Pink!
Oh, heads up, heads up.
No. Yes.
Atamadı mı?
Kobe.
Olmadı mı?
Tori content, Tori.
Oh. Yeah. Wow.
If Ty doesn't get it up.
Just flocked to the stage in the hopes to just get a glimpse of old
Bu ne David?
Wheel on fortunate.
Dad up close. Yes, it's good to be with you. Thank you.
Bir şeyler atıyorlar. David de istiyor.
Right here to my butt minivan. This one's for you, partner. Hey, thank you. Appreciate it. Attaboy. Hair looks great. Let's play Wheel on Fortunate! Didn't mean to scare you. You touched it, though. Did you feel it? Wow, that's it. That's it. Oh, oh, you're touching it.
I think it's a snake.
What is it? Uh, no, not a snake. Not a snake. Oh, you're touching it right now. That's, that's the back end. That's the back end.
A turtle.
No, it's not a turtle. Keep going.
Two. There it is! Timer is on. Is it going to be Ty or Cody? Cody!
Aldın mı?
We're more convinced than ever that he gave us this platform in order to bring honor and glory to him, and that's what we plan on doing as long as Dude Perfect is a thing. Let love be genuine, abhor what is evil, hold fast to what is good. Uh, the Bible tells us that everybody's fallen short of the glory of God, and it's by grace that we've been saved through faith, uh, not by works, so that no one can boast. And uh, we cling on to that truth um, and hold on to that.
Toplantıdan çıktım. Güzel bir zaman geçirdik. Brent ve kilisesindeki bazı liderlerle. Şimdi Walmart'a uğrayacağım. Oradan da eve geçeceğim. Bizimkileri eve bırakacaklar. Buse, Josiah ve David Dude Perfect'in şovuna gittiler. <laughs> Ben de çok gitmek istedim. Ama olmadı. Ama özellikle David inanılmaz heyecanlıydı. Umuyorum ki çok güzel bir zaman geçirmişlerdir. Çok merak ediyorum. Her şeyi anlattıracağım geldikleri zaman. Eve geldim şimdi. Penny'yi bıraktım. Koşturdu gitti dışarı. Gel kızım. Arabanın içerisine, kapının, Buse'nin kapısının olduğu yere bakıyor. Nerede? Anne yok mu kızım? Kapıda yok mu? Hiç çıkmadım bu sefer kapıdan. Yok, arabada yok kızım. Gelmedi daha anne. Annenin kapıda bekliyor. Ölürüm ben kızım sana ya. Sen nasıl bir aşkla bağlısın anneye böyle. Göstereyim, içeri göstereyim gel. Gel gel göstereyim içeri. Yok, arabada değil, arabada değil bak. Bak arabada değil. Pencerenin başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama gelmedi annem bir türlü. Nerede kızım anne ya? Yarım saat oldu kızım kımıldamadan bekliyor böyle. Sadece ara sıra ateş böceklerine ters yapıyor o kadar. Penny, kızım. Nerede anne? Nerede anne? Buse. Buse nerede? Nerede Buse? Biri geçiyor bisikletle. Geçmesinler. Kızımın hiç hoşuna gitmiyor böyle şeyler. Bisiklet, ateş böcekleri, kasklı insanlar. Kımıldayan her şey.
Şimdi şov bitti. Çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Gölgesini yakalamaya çalışıyor bizimki.
Saat on oldu neredeyse. Bizimkiler yok. Ben de gergin. Hiç memnun değil. Olan olaylardan hiç memnun değil. Hoflayıp hoflayıp puflanıp duruyor kızım ha. Ha kızım. Kim onlar kızım? Kim onlar kızım?
Real
Cody, Cody kırmızı olan var ya, her yer kazandı.
Evet.
Kazandı ki her yer şey oldu.
Gerçekten mi?